Şekilde karavanımızın her tarafını, yani alt kısmının her tarafını yalıtım köpüğüyle komple boyadık. Yani yalıtım köpüğü uygulaması yaptık. Gayet başarılı oldu. Tabii ilk acemiliğimize denk geldiği için biraz sıkıntılar yaşadık. Bazı yerlerde sarkmalar oldu. Fazla attığımız yerler oldu. Tabii de işin en zor kısmı alt kısımda çalıştığımız için, yani yere uzanarak tabii uygulamada biraz zorlandık. Fakat gayet iyi bir yöntemle yani bu şekilde şey yaptık, uygulamayı bitirdik.